Rol. Ne şekilde sileceğin sana kalmış. Hayal et, gerçekçi bir şekilde mış gibi o camı sil. Az önce ayna silmiştiniz, şimdi cam siliyorsunuz. Biz genelde aynayı sildiğimiz zaman ne söyleriz?
Cam gibi oldu.
Aferin. Bir alkış alalım. Kim söyledi onu? Aferin. Aynayı sildiğimiz zaman şunu söyleriz. Cam gibi oldu. Şimdi az önce de ne yaptınız? Camı sildiniz. Ne söyleriz? Ayna gibi oldu. Alkışlayın kendinizi. Çok güzel. Gerçekçi olmasını istiyorum. Elektrik çarpmasın sizi, dikkat edin. Donarak kal. Anlayalım. Nasıl bir biblo olduğunu görelim. Güzel. Şimdi çok sevdiğin bir parfüm şişesini hayal et ve parfüm şişesi olarak kal. Evet, çok güzel parfüm şişeleri var. Markalar var, görüyorum.
Kolonya.
Evet, bir tane limon kolonyası var orada. Parfüm, parfüm. Kaliteli olsun.
Limon kolonyası.
Çok güzel. Evet. Şimdi bir çöp kovası ol. Donarak kal. Ağzı bağlanmış, kenara atılmış bir çöp poşeti ol. Ne kadar dolu olduğu sana kalmış. Tam dolu olabilir, yarım dolu olabilir. Donarak kal. Evet. Çıkarıp atılmış bir çorap ol. Kal öyle, donarak kal. Evet, lavaboda yarısı erimiş bir sabun ol. Evet, çok güzel sabun oldunuz. Evet, böyle büyük yemek masalarında eskiden olurdu. Şamdanlar olurdu. Şamdan neydi? Mum konulurdu değil mi? Tekli, ikili, üçlü, beşli şamdan. Evet, bir şamdan ol. Kaçlı olacağına sen karar ver. Görkemli bir şamdan istiyorum. Böyle altın varaklı, gümüşten. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Şimdi bir tablo ol. Tablo ol ve kal. Harika. Çok güzelsiniz. Şimdi avize ol. Avizenin ne olduğunu biliyor musunuz? Kocaman değil mi? Büyük avize. Evet. Görkemli bir avize ol. Donarak kal. Çekmecelere bak, kapının arkasına bak, halının altına bak. Olduğun yerde sağa sola yürümeden fazla. Yarım adım falan ilerleyebilirsin. Hareket etmek için başla.
Şimdi o bulduğun şeyi komodinin üstüne koy. Üzerine giyeceksin. Çoraplarını giy. Hazırlanıyoruz. Dışarı çıkacağız. Pantolonunu giy. Gerçekçi ama o pantolon elli beş beden değil herhalde, değil mi? Gerçekçi olsun. Fermuarı sıkıştı. Fermuarı çekemiyorsun. Uğraş. Takıldı fermuar. Göreyim. Evet, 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 çekilmiyor. Kapatmaya çalış. Fermuar kapanmıyor. Takılmış. Sıkıştır, evet, ve kapansın. Üzerini giy. Saçını falan tara. Aynada kendini kontrol et. Çekmeceyi aç. Parfüm şişesini çıkar. Kapağı sıkışmış, açılmıyor. Kapağını açmaya çalış. Yalnızsınız, bir başınasınız. Evet, kapak açıldı ve parfümü sık. Aynada son kez kendini kontrol et. Kapıdan çık ve yürümeye başla. Dur. O komodinin üstüne koyduğun şeyi de al. Unutma onu. Evet. Kapıdan çık ve yürümeye başla. Yürü. Artık ayrıl. Ayrıl artık. Yürü, yürü, yürü. Otobüs durağına gidiyorsun. Dur. Otobüs durağına geldin. Evet, otobüsü bekliyorsun. Şimdi otobüsü beklediğini anlayalım. Bekliyorsun. Otobüs durağında yanında herhangi biri var. Kim olduğunu sen hayal et. Ben yönlendirmiyorum. Telefonla yüksek sesle konuşuyor. Ama inanılmaz yüksek sesle konuşuyor. Ve sen bundan rahatsız oldun. Rahatsız olduğunu jest, mimik, efekt artık nidalarla belli et. İnanılmaz yüksek sesle konuşuyor. Rahatsız edici şekilde konuşuyor. Tabii ki reaksiyon verebilirsin.
Başka bir yere gider misiniz acaba? Beyefendi lütfen telefonu kapatır mısınız?
Donduk. Şimdi o yüksek sesle konuşan kişi ol ve telefonda konuş. Rol. Otobüs geldi, kapı açıldı ve itiş kakışla beraber sıkışarak otobüse bindi. Otobüs kasislerden geçiyor. Biri duş almamış, leş gibi ter kokuyor.
Evet. İki kişi dedikodu yapıyor. Yapın. Elifler.
Kız Pakize'nin torunu o gün ne giymiş?
Ay, acaba annesine sormadan giymiş.
Öyle dedi mi?
Evet, aynısını dedi. Bana bir de buna kelime söyleyince uyarayım yaptım. Bana demediği bir şey kalmadı.
Allah Allah, niye öyle dedi?
Bilmiyorum ya, uyardım onu, dedim böyle yapma diye ama sonra bana sana mı kalmış dedi.
Kız bana o geçen dedi ki ben e, seni sevmiyorum dedi. Senin arkadaşın da yoracağım da.
Hatta senin hakkında bile konuştu bana.
Allah Allah, ben onun hakkında konuştu.
Evet, seni bile bana kötüledi. Neler dedi, neler dedi bir bilsen.
Otobüs geldi duracak olduğunuz yere ve otobüsten inin. Ayrıl. Yürümeye devam et.
Temiz hava. Gidin buradan. Temiz su daha iyi.
Donarak kal. En yakınındakiyle, en yakınındakiyle eş ol.
Hayır, sen uzaksın. Benim eşim
A ol, B ol.
Yok be be.
Eşkal benzetmeye çalışmayın. Aa, Ayşe, Ahmet merhaba. Ya benden altı ay önce sen şu kadar para almıştın.